Selam selam selam. Evet. Vardık bu arada. Kayseri'ye gitmiştik. Söylemiştim zaten. Babam geldikten birkaç gün sonra falan, bir hafta falan sonra bana verdiklerini size göstereceğim. Brawl Pass Plus aldı. Evet, Brawl Pass Plus. Ve ayrıca iki karakter açtım. İşte onlardan birisi Jojo ve onlardan diğeri ise tabii ki de Squeak. Evet, knockout moduna girdim. Çok güzel bir tercih değil. Bir yere bakalım. Mantıklı bir yer. Bu çok uzun olmayacak, üzgünüm. Bir de inşallah yorumları açmayı bulurum. Sonra istediğiniz kadar yorum yaparsınız. Şurada bir iki maç atalım. Birlikte veya 3 maç. Hatta 4 maç falan. 3 maç. La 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 do. Neyse. Sen buradan, sen oradan, ben de buradan. Of of of. Yendi. Yaşasın. Abim konuşuyor içeriden de siz onu ardış etmeyin. Kaç maç daha atalım dostlar? İki maç daha. İki maç daha. İki maç, iki maç, iki maç, iki maç, iki maç, iki maç. Üç maç, dört maç, beş maç. İki maç, iki maç, iki maç. Kendime şarkı ürettim. Nasıl? Şaka şaka. Ya yarın çok güzel bir şey olacak bu arada dostlar. Yarın büyük bir kısmınız oynuyordur. Minecraft, yani Minecraft'ta yeni bir güncelleme gelecek. Bir sürü yeni canavar, yok bir sürü, birkaç tane yeni canavar, bir sürü eşya ve bir sürü şey gelecek. Bir sürü. Çok eğlenceli olacak. O yüzden çok erken kalkın bence.
Çünkü erken kalkarsınız, gidersiniz, hemen oynarsınız, okula gitmezsiniz. Küçük arkadaşlarımız için diyorum ben. Küçüğüm olsun. Bu da YouTuber'lar YouTube başladıktan birkaç falan sonra yüzlerini gösterir. Ben birkaç gün yüzümü falan gösterdiğim bir video olacak. Hatta abimin tipini göstermeyeceğim ama yani hepsini göstereceğim sadece. İşte ben öyle insanları bekleten pislik YouTuber'lardan değilim. Uy, izleniyorum be. Ben nasıl yeneyim bunu? Adamlar 30 kişi dalıyor. Ben nasıl yeneyim? Bir maç kaldı. Bir maç kaldı. Bir maç kaldı. Bir maç. Üf, üf. Üf. Yılbaşı yaklaşıyor bu arada. Keyifler nasıl? Güzel mi? Bu arada okulun bitmesine toplam şöyle tahmini olarak bir 5 hafta falan var. 5 hafta iyidir. 5 hafta güzel bir rakam. 5 5 5. Ve biz yaz tatilinde çok güzel, dünyanın en güzel ülkelerinden birisine gideceğiz. Oraya gittiğimizde söylerim. Gittiğimizde söylerim size nerede olduğumuzu. Eğer gidersek tabii %90 ihtimalle gideceğiz ama olsun. Tabii ki de ben yaptım. Her şey ben, ben, ben. Ben, ben, ben. Ben Fero. Neyse. Oha oha. Oh. Yandım, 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 yandım. Yandım, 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 yandım. Hadi o gebertin. Hadi ben geberteyim, hadi mi? Şunu geberteyim. Maçın yıldızı asrın oto tabii ki takip ediliyor. Evet. 0 ve 3 2, adamların hepsi iki kere falan ölmüş. Görevleri tamamlıyorum, görevleri tamamlıyorum, görevleri tamamlıyorum. Hiçbir şey çıkmadı be. Kupa kasıyorum bu arada. Evet. Evet dostlar, evet dostlar, evet dostlar.